Geçtiğimiz haftalarda memleketim Afyonkarahisar'da ikinci küçük sanayi sitesini ve birçok köy ve kasabayı sel vurdu. Her seferinde sele maruz kalan ikinci küçük sanayi sitesinin yağmur suyu tahliyesi bu yaz mutlaka acilen tamamlanmalı. İhsaniye ilçemize bağlı Kıyır köyünde 3000 metre parke taşı, dere yatağındaki foseptik çukuruna kadar olan kanalizasyon boruları da selden zarar gördü. Ekinler çürüdü. Kıyır Köyü İlkokulu'nu su bastı. Bu okulun mutlaka yeniden yapılması lazım. 7 yıldır projesi yeri hazır olduğu halde bina yeniden yapılmadı. Mevcut bina da şu an selden ciddi zarar gördü. Şimdi bu köyün çocuklarına, öğrencilerine yazık değil mi? Daha geçen yıl açılan Eski Emirköyü Cemevi de yine selden zarar gördü. Duvarları yıkıldı. Mutlaka perde duvarı yapılması gerekiyor. Aksi takdirde ikinci bir yağışta cemevi kullanılamaz hale gelecek.